Herkese merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar bakın, camlar kırık, tamam mı? Çocuklar evde aç. Bir like atın, bir abone olun. Mehmet abi, Mehmet abi yat gönder. Mehmet abi bir yat gönder lütfen abi. Evde çocuklar aç. Evet arkadaşlar, bugün TikTok canlı yayında dilenmiyoruz. Dilenme videosu değil tabii ki de. Karşınızdayım bugün arkadaşlar. Sizlere bilgisayarınızın kasmaması için %100 elimden gelen her şeyi yapacağım. Bunu çok araştırdım. Bilgisayarınıza herhangi bir zararı yok. Yapacağımız şey şimdi sizlere birazdan göstereceğim. Arkadaşlar yaptığımız şey şu. RAM'in ön belleğini temizlemek. RAM'in ön belleğini orada görüyorsunuz. 827 megabit. Bu 827 megabit ön bellek 10 GB'lara çıkar. 7, 6, 5 o civarlara çıkar. Bu çıktığında bilgisayarınız kasar. Emülatörünüz, işte bilgisayarınızın genel gezinme kısımları falan sürekli böyle bir kasma donmaya sebep olan şey budur zaten. Ön belleğin dolması. Bunları şimdi sizlere göstereceğim. Öncelikle bir dakika. Şimdi zaten görüyorsunuz gözlerinizin önünde. Evet. Soldan Windows tuşuna basıyorsunuz ve görev zamanlayıcısına geliyoruz arkadaşlar. Girdiniz mi? Görev zamanlayıcısına. Tamam. Şimdi burada şöyle yukarı doğru çekelim. Görev zamanlayıcısına bir kere tıklıyoruz. Aşağıya doğru inelim. Buraya görev oluştur diyoruz arkadaşlar. İstediğiniz herhangi bir şey yazabilirsiniz. Ama siz tavsiyem RAM temizleyicisi yazın. Aklınızda kalsın. Yazalım hemen. Tamam. Arkadaşlar sağda kullanıcı grup değiştir var. Öncelikle iki tane tik var. En yüksek ayrıcalıklarda çalıştır. Ona basıyorsunuz. Gizliye alıyorsunuz. Sonrasında kullanıcı grup değiştir. Buradan girdiniz. Şimdi bul var. Şimdi bula tıklıyorsunuz, tamam mı? Buradan sistemi seçelim hemen. Bir dakika. Sistemi seçtik arkadaşlar. Tamam diyoruz. Bu işlemimiz bu kadar. Ondan sonra tetikleyicilere geliyoruz. Tetikleyicilerden yeniye basacağız. Yeniye gelin arkadaşlar. Aynen. Yeniye girdikten sonra burada görevi şu sıklıkla yenile var. Buna tıklıyorsunuz ve burayı isterseniz şu 1 saat var ya, orayı isterseniz 5 dakika yapın, isterseniz 3 dakika, isterseniz 1 dakika. Ben 1 dakika olarak kullanıyorum ama size tavsiyem 3 dakikadır. Bu 3 dakika kullanırsanız daha çok performans, yani daha iyi olur. Bilgisayarınız sıklıkla sıkılmaz, daralmaz. Şu süreyle olan bir yer var. O şu süreyle olan yerde de arkadaşlar yapacağımız şey şu. Orayı süresiz yapıyoruz. Bir dakika şöyle. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şurada bir gün olan yer var. Orayı tıklıyoruz ve süresiz yapıyoruz. Ondan sonrasında burayı süresiz yapın. Ondan sonra tamama tıklayın. Burada da işimiz bitti. Size altta linkte vereceğim bir link var. Eylemlere gelin. Burada programı başlatta kalması önemli. Göz ata basın. Vereceğim Empty By List diye bir program var. O programı arkadaşlar indirin bilgisayarınıza ve bunu seçin. Nereye indirdiyse artık. Büyük ihtimalle indirilenler dosyasında olması lazım. Bunu seçtik arkadaşlar. Tamam dedik. Buradan da direkt tamamı seçelim. Aynen.
Şimdi göreceksiniz zaten nasıl işe yaradığını. Hemen şöyle aşağıya doğru inin. RAM temizleyicisi var. Gördünüz değil mi? Ona sağ tık yapıyoruz ve çalıştıra basıyoruz. Buna çalıştıra bastıktan sonraki performansı zaten görürsünüz. Şimdi bu düşüyor. Düşünce de bilgisayarınızın RAM işlemciyle alakalı olduğu için işlemciye bilgi gönderiyor sürekli. Dolu oldu mu bu kasmalara, donmalara ve akıcılık vermiyor size. Bakın. Görüyorsunuz 600'lere düştü zaten. Çünkü biraz beklemeniz gerekiyor. Belli bir süre kasabilir bu arada. Haberiniz olsun. Belli bir süre kasar. Biraz bekleyin. Biraz bekledikten sonra 1 saat olur. Belki 2 saat. Bazı bilgisayarlara göre değişkenlik gösterebilir. Bekledikten sonra kasmanız ve FPS'iniz artışa geçebilir belki. Ama akıcılığınız kesinlikle kendi yerine gelecektir. Umarım videom işinize yaramıştır arkadaşlar. Arkadaşlar sizden bir de ricam var. Bir like atıp kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız çok memnun olurum. Altta da yorumlarda işe yarayıp yaramadığını yazarsanız sevinirim. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.